Şimdi burayı e, Mersin Büyükşehir Belediyesi Park Bahçeler Daire Başkanlığımızdan halkımızın talebiyle yaptırdığımız sahillerden, V C'lerden bir tanesi. E, tabii ki burası yazın e, halkın sirkülasyonun çok olduğu bir bölge ve vatandaşın bu çevrede hiç V C bu tür şeylerin olmadığı için halkımız bizden talep etmişti. Büyükşehir Belediyesi olarak da biz burayı yaptık ama gördüğünüz gibi bu üçüncü seferdir e, tamirattan geçirdiğimiz e, bazı vandalların bu V C'leri bu hale getirdiğini görüyorsunuz. Biz en son bu demir kapıları yaptırmıştık e, yazın açmak için ama bunun arasından mı e, girme olmuş artık nasıl olmuşsa gördüğünüz gibi içeride hiçbir şey bırakmamışlar. Tabii sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum. E, bu yapan kişileri de tabii ki kınıyoruz. İçeride hiçbir şey bırakmamışlar. Aynadan klozetlere, kapıya kadar, kapı kilitlerine kadar hiçbir şey bırakmamışlar. Her şeyi yağmalamışlar. Yani burayı e, artık düşündüğümüz bilerek e, yapılan bir şey diye düşünüyoruz tabii ki.
Yöreden Kültür Park'ta dokuz adet halkımıza açık olan sabah yediden başlayarak akşam on bire kadar aktif rutin temizliklerle yeni kurmuş olduğumuz M C'lerimiz aktif bir şekilde kullanılmakta. Ancak bazı vatandaşlarımızın sorumsuz davranışlarından neticesinde örneğin şu an Yunuslu Göbek V C'deyiz ve engelli lavabosundayız. E, maalesef bu son yirmi dört saat içerisinde olan bir olay. Engelli tutacağını seramik kırılarak e, koparılmış. Çöp kutusu gördüğünüz şekilde. E, biz genelde bütün bu malzeme tedariğini anında yapıyoruz fakat yetiştirememek durumuna geldik. Şu an yirmi dört saatte gördüğünüz gibi çöp kutularımız, tuvalet kağıtlarımız, engelli tutacağımız sürekli kırılmakta. Bilinçli veyahut da bilinçsiz olarak yapılan bu hareketler hem vatandaşımızı mağdur etmekte hem de bizlerin hizmetini zorla, zorlanmaktadır. Bu yüzden tek ricamız hepimizin e, sosyal aktivite alanı olan bu kültür parkımıza temiz ve güzel bir şekilde hizmetimizi aksatmadan e, halkımızın daha duyarlı olmasını istiyoruz.
Burası Kültür Park'ta birinci bölge diye adlandırdığımız Hilton yanındaki e, personel depomuz. Ancak son yirmi dört saatte personel depomuzda bu sefer herhalde bilinçli yapılan bir şey. Betonun hepsi kırılmış. Kapı kilidimiz zorlanmış. Aynı şekilde yan taraftaki pencerenin camları kırılmıştır. E, vatandaşlarımızdan bu konuda biraz duyarlı olmalarını istiyoruz. Çünkü gerçekten e, sizlere hizmet etmek bizim için bir e, şeref, onur ama bu, bu yapılan hareketler bizim hizmetlerimizi aksatmakta ve e, belediyemize ciddi anlamda zarara uğratmaktadır.